Bundan yüz yirmi sene evvelisi Güney Teksas'ta kurşunlar havada uçuşuyor ve Pasifik Okyanusu'ndan hamsi çıkmıyordu. O zamanlar küfürbaz Haydo vardı.
O benim biram gerizekalı. Küfürbaz haydo.
Küfürbaz haydo.
Küfürbaz Haydo mu? Bana küfürbaz Haydo diyelim var ya, ta anasının amına koyam, anasını avradını siken bana küfürbaz Haydo diyelim. Avradını siktiminin çaydanlıkları sizi. Siktirin gidin lan burada amına koyduklarım.
Allah var, silah var, kaçın lan, silah var.
Silah var, silah var. Kaçın kaç, silah Senin adın Küfürbaz Haydo değil mi?
Hı? Vay ırkını siktiğim hayvan. Benim küfür ettiğim nerede görülmüş amına koyayım, bir yerden de tokar kokusu geliyor ya. Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı?
Ana amına koyayım. Hey, nasıl kızdırayım onu gördün mü? Ula Haydo beni hatırladı mı ula?
Ha, yarramın kafası. Nereden çıktın lan sen yine? Amını siktiğim, ben senden kurtulamayacağım mı lan?
Hii. Nereden çıktım göstereceğim şimdi sana. <laughs> Aa, Hollywood'dan çıktım ben.
Ha? Hollywood'un amına koyayım. Salavat getir amına koyduğum, vuracağım seni.
Ben vuracağım ula.
Hey, ben vuracağım.
Ula ben vuracağım.
Ananın amcığına koyayım senin.
Sen kaşındın ula.
İn aşağıya lan amına kodumun çocuğu.
Sen de sıra ula.
<laughs>
<laughs> Sik kafalı uşak. Gerizekalı. Mal oğlu mal. Ula sen horon oynayabilir misin? Kanını siktiğim seni.
Amına kodumun çocuğu, senin amına koyacağım bu sefer, deleceğim seni.
Ula horon oynayamayan sensin ula. Ben değilim ki horon oynayamayan.
Bu.
Kendini vur.
Ya sen de silifke oynayamazsın.
Ula sen var ya, sen ha bu çizgiyi bile geçemezsin.
Geçerim.
Hı, onu geçtin. Şimdi ha bu çizgiyi geç bakayım. Ha bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç ula. Bunu geç. İstikbal yaylı yataklarında sikiş zevki İnanılmaz.
Amına koyacağım seni.
İndi yalıya indi Bayburt'un dereleri. Kız nerede büyüdün o koca memeleri? Ziganadan aşağı arabam durakladı. Ha bu sevdalı gönlüm Maçka'da konakladı.
Bak Haydo kardeş, bu böyle olmayacak. Ya oynayalım bir elli bir, yenilen siktir olsun gitsin.
Ee, beş oyun yapalım, üçünü kazanan alır.
Ula beş oyuna ne gerek var? Kot kafalı bir oyun yapalım yeter da. Hadi yürü kahveye gidelim.
Ee,
Bileyim misin ula oynamayı? He?
anasını bile sikerim, kes. Hı? Öyle mi kesilir, amına koydum. Al.
Oo tek kağıdayım. Sinek beşli atma.
Lan sinek beşlinin amına koydurma, sus iki dakika lan. Ne yatayım? Hı?
Evet o var. Bittim ula bittim. Hadi haydocuğum sana hayırlı yolculuklar. Seni trene yetiştireceğiz. Koş hadi koş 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 çabuk eşyaların. Eksik var mı eşyaların? Baktın mı? Taksi gel ula gel. Aç kapıyı bin hadi trene gidiyoruz. Trene geç. Gel gel yürü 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 yürü, yürü hadi. Hadi. Hadi bin bakalım trene bak bin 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 ha, içeri gir, gir ula içeri gir ula ula, ula girsene içeri ula gir.
Ay bizi siken yok mu?
Uy, e, e, uy, uy canınızı yiyeyim çık dışarı.
Karı! Karı!
Ula haydi haydi çık dışarı çık dışarı ula bak git ben gideceğim.
Lan dur lan! Dur!
Hadi yavrum sana iyi geceler, sol elinle idare et yavrum benim, hadi görüşürüz.